Mustafa Sandal'a yönelik ufacık bir eleştiri yaptım diye X hesabından cevap yazmış. Bana sus diyorsun yani demiş benim o söylediklerime karşı. Mustafa bak güzel kardeşim, sen şarkılarla büyümüş olabilirsin ama bu iş nota değil. Not düşme meselesi. Sen bunu anlamamışsın. Ben sana bir not düştüm. Almanya Başbakanı Merz'in yaptığı şov konusunda yanıldığını net bir şekilde anlattım ve bunu not düştüm. Ben ne dedim? Sus mu dedim? Bu ifadeyi kullanmadığım halde sen ne yaptın Mustafa? Bana sus dedi diye mağdur moduna girdin hemen. Yapma Mustafa. Bak sahne dumanı gözünü çok mu yaktı yoksa kardeşim? Yoksa yine playback duygu mu oluştu sende? Biraderim hadi dürüst olalım. Bu ülkede eleştiri görünce hemen bana sus dediler dramasına sarılanları çok gördük biz bu ülkede. Susuyorlar, susturuyorlar, beni konuşturmadılar. Senin farkın ne kardeş? Şarkı söylüyorsun diye dokunulmazlık rozeti mi takıldı sana? Sana bir şey söyleyeyim mi birader? Senin bu hallerini görenler müzik kariyeri bitti de fan club tetikçiliğine soyundu diyor, biliyor musun? Ama haydi tribün coşsun taktiği çalışmadı kardeşim. Haberin olsun. Dün o taktiği güttün ya, yemedi. Öyle bir anlattın ki sanki seninle bir derdim varmış gibi. Seninle bir derdim yok Mustafa. Ama senin algı mühendisliği çaban var biraderim. Kusura bakma. O iş bize sökmez. Şarkılarını sevdiğimden ötürü hadi sana geçmiş olsun diye noktalamışsın X'teki yazını. Eyvallah. Sen de araba şarkısı gibi düşün. Direksiyonu tutamayan yolu yanlış olur Mustafa. Sen de bir öyle düşün. Yolun yanlış senin. Daha düne kadar ya karşısında el pençe durduğun Tayyip Erdoğan'a aklınca bavul üzerinden ayar çekiyorsun. Ama daha düne kadar eşinle birlikte gülücükler saçıyordun. Sofrasına oturuyordun. Bunu sana hatırlatınca da X'teki takipçilerine sığınıp ağlaşıyorsun. Sakin ol Mustafa. Solistin karizması tweetle değil birader, duruşla olur. Ben sana sus demedim. Ben duruşunu sergile dedim. Bak 2 gündür o görüntüler seni tarumar etti zaten. Hani bavulla geliyor ya adam. Giderken elinde bavul yok. O bavul nereye gitti acaba? Mustafa bunu hiç düşündün mü? Giderken bavulunu sana hediye mi bıraktı yoksa? Hani konvoydan, tasarruftan bilmem ne bahsediyorsunuz. Bu ne Mustafa? Merz'in konvoyu geçiyor birader. Buna da bir laf edeceğim mi acaba? Çünkü tedavisi olmayan bir hastalıkla karşı karşıyasınız. Erdoğan'a dokunsun da ne olursa olsun. Geri adım atmak yok sizde. Siz hep haklısınız. Hep susturulanlarsınız. Hep konuşturulmayanlardansınız. Ama bir gün gerçeği anlayacaksınız ve fakat o zaman çok geç olacak. Çok.